Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, Müşebbiha serisi El Kitab-ı Temhidi giriş kitabımızın 22. dersinde birlikteyiz efendim. Bu dersimizde emir fiiller üzerinde duracağız. Mazi ve müzari fiillerimizi gördük. Uygulamalarını yaptık. Şimdi de müzari fiilden, yani geniş zamandan hareketle elde ettiğimiz emir formları üzerinde çalışacağız. Dolayısıyla geçmiş zaman fiilimizi biliyoruz. Geniş zaman fiilimizi de artık tanıyoruz. Fiiller Arapçada iki tür idi. Mazi, müzari. İki tane zamanımız. İki tane ana zamanımız. Şimdi bir de fiillerin her dilde olduğu gibi biz emir formlarını oluşturuyoruz. İşte bu emir formlarını, fiillerin Arapçada emir formlarını geniş zamandan hareketle yapıyoruz. Bir matematik problemi gibidir. Bakın şuraya. Yektubu fiilimiz var. Geniş zaman mı? Geniş zaman. Başında y var. Y ile başlıyor. Evet. Şimdi ben bu geniş zamanı alıyorum. Başındaki y'yi, geniş zamanlık y'sini atıyorum. Attığım zaman karşımda şöyle bir şey kalıyor. KTB fiili kalıyor. Ama ses olarak K sessizdir. T U seslidir. Sonu da aslında U seslidir. Emir yapacağım için bir defa sonunu peşinen sessiz yapıyorum. Evet, evet. Emirler meczumdur. Cezmediyor. Dediğim gibi birinci harf sessiz, ikinci harf zaten U'ydu. Sonu da U sesliydi. Sessiz yaptım. Tüb, ku, tüb diye bir şey ortaya çıktı. Arkadaşlar, Arapçada biz hiçbir zaman sessiz ile başlama imkanına sahip değiliz. Sessizle başlayamıyoruz. Onun için Arapçada kelimemizin birinci harfi sessizse onu mutlaka destek bir harfle sesli hale getiriyor. Yardımcı bir ses. İşte emirlerin sessiz halini desteklemek üzere elif koyuyoruz arkadaşlar. Elif koydum. Ancak bu elifin sesini ne olarak tayin edeceğim? E olabilir, U olabilir, İ olabilir. Kuralım şu. U, orta sesim U ise, orta ses önemli işte. U ise, kırmızı yapılmış burada. Orta sesim U ise koyduğum efendim destek elifine U sesini koyuyorum. İ olsaydı bu defa İ koyuyordum. Ama E olsa E koymuyorum, İ koyuyorum. Demek ki ya İ oluyor ya da U oluyor. E hiçbir zaman olmuyor. Niye E olmuyor? Onu ileriki zamanlarda if'al babını işlerken efendim görmüş olacak. Gramer. Peki. O zaman ne oldu? Uktub. Çok güzel. Şimdi ikinci bir fiilimiz var. Yakra'u. Beraber yapalım. Y'yi attım. Kalan harflerimiz A, Ra, U. Sonunu cezmettim. Ne oldu? Kaf sessiz, Ra sesli, efendim hemze, elif sessiz. Ra, K, Ra. Şimdi Ra harfim yine sessiz olduğu için başa bir destek elifi koydum. Elifi neye göre seslendireceğim? Ortaya göre. Orta harfim E. E olduğu zaman elif İ oluyor. Oldu. İkra. Evet. Kur'an'ın birinci emri biliyorsunuz İkra ile başlıyor. Devam ediyorum. Arada ya'ridu. Geniş zaman. Emir yapıyorum. Y'yi attım. Attım. Sonunu cezmettim. Cezmettim. İrid oldu. Başa bir destek elifi koydum. Orta harfimin sesi i olduğu için burası otomatik i oluyor. Oldu. İ'rid. Arada ya'ridu. İ'rid. Arz etmek. Sunmak. Başka anlamı da var fiilin. Daha sonra görürüz. Yeskunu fiiline döndüm. Dolayısıyla ilk üç örnekte üç orta sesi üç ayrı ses olan fiile örnek vermiş oldum. Ve bütün üçlü emirlerin gelebileceği ihtimalleri uygulamış oldum. Şimdi yeskunu, orta sesi u. Hemen emir yapalım. Direkt Y'yi attıktan sonra elif destek koyuyorum. Destek elifin de sesi U olacağı için uskun. Ve ya Ademu uskun. Değil mi? Kur'an'da var. Peki efendim. Ve ya Ademuskun şeklinde bir geçiş var orada ama aslı uskun. Bakıyorum başka var mı? Yeşhedü. Şehide yeşhedü. Evet, bunu yapalım arkadaşlar birlikte. Y'yi attım. Efendim destek elifi koydum. Destek elifin sesini orta harfe göre kırmızı ile renklendirdiğim harfe göre ayarlıyorum. Dolayısıyla E olduğu için burası destek elif İ olacak. Gerisini okuyorum. İşhed. Tanık ol. Asara ya'siru. Evet. Sıkmak demek, özünü, suyunu çıkarmak demek. Asir oradan geliyordu. Meyve suyu idi. Evet. Yine yapıyorum. Ya'sir, y'yi attım. Destek elifi koydum. Orta sesim i. Sonunda cezmediyorum. Ne oldu arkadaşlar? İ'sir. Evet arkadaşlar, bir matematik işlemi gibi yaptık. Bu kuralı unutmayın. Evet, bu vesileyle şunu da hatırlatayım size. Biz burada yektubu, ketebe geçmiş zaman, yektubu geniş zaman. Hangi kipti bu? O erkek yazar. O zaman emirde de o erkeğe efendim ne yapıyoruz? O erkeğe sesleniyor muyuz? Hayır. Muhatap emirlere yönelik olur. Affedersiniz, emir muhataba yönelik olur. Evet. Dolayısıyla sen diyoruz. Muhatap burada. Evet. Bu formu biz sen erkek. Ama yine erkekle başlıyoruz. En yalın hali çünkü bu kipte karşımıza çıkıyor. Uktub, sen erkek yaz. Muhatap. Müfret olunca bir kişi. Sen erkek yaz. Müsenna iki erkeğe. Nasıl deriz? Uktuba. Sonra bir elif koyarız arkadaşlar. Efendim bu elif zamir oluyor tabii. Tesniye zamiridir. İki kişiye özgü bir şeydir. İzhaba ila firavune. Firavun'a gidin ikiniz. Musa ve Harun'a sesleniyor Yüce Mevla. Fekula deyin ona. Evet.
Peki arkadaşlarım, devam ediyorum. Uktubu yaptığım zaman bunu, bakın sonuncu harfi U yapıyorum. Devamında da meddi tabii vav ile uzatıyorum. Bu da vavul cema'a oluyor arkadaşlar. Çoğulluk vavu. Bu da bir zamirdir. O erkekler için kullanılan bir zamir oluyor. Uktub, uktuba ikiniz yazın. Uktubu sizler, erkekler sizler yazın. Kur'an'da çokça görürsünüz bu kipi. Burada bir elif var ama bu elif okunmaz arkadaşlar. Sadece efendim görsel olarak bulunur. Bunun çoğul kip olduğunu görsel anlamda anımsatmak üzere kullanılır. Şimdi muhatabaya geçersem bayana, evet, emir muhataba yapılır. Karşımızdaki insana emir veriyoruz. Bayana yaz dediğim zaman ne olur? Uktubi. Evet. İkil olunca uktuba aynısı. İkillerde aynı arkadaşlar. Aynı şeyi paylaşıyoruz. Çoğul olunca ise uktubne. Son harfi sessiz yaptım. Peşinden de nun nisve. Dişillik nunu. Çoğul kadınları ifade eden nun zamirini ekliyorum. Uktubne. Siz bayanlar yazın. Evet. Bu emir dediğimiz muhataba yönelik olduğu için muhatabımız da tekil, ikil ve çoğul olacağı için ve aynı zamanda da eril ve dişil olacağı için karşımıza 6 tane kare çıkmış oluyor. Biz bu 6 karesiyle efendim ne yapıyoruz? Uygulatmış oluyoruz, öğretiyoruz. Türkçe'de ne deriz? Yaz, yazın. Evet, 2 tane. Bay bayan fark etmiyor. Sadece tekil çoğul. Ama Arapçada bu 6 kare halinde geliyor. Gerçi ikiler aynı ama 5 kare halinde gelmiş oluyor. Evet. Dilin zenginliğinin yansımalarından biri budur diyebilirsiniz. Evet. 2 tane yerine 5 tane kullanıyor. Her birine ayrı ses gönderiyor. Uktubu dediği zaman erkekleri kastediyor. Uktubne dediği zaman çoğul bayanları kastediyor. Uktubi dediği zaman karşısındaki bayanı kastediyor. Uktuba dediği zaman ikilleri kastediyor. Peki. Şimdi arkadaşlar emirleri siz bu kural dahilinde ve bu kip dağılımı dahilinde öğrenirseniz emirleri halletmiş oluyorsunuz.
Evet, aynısını yakra'u, ikra demiştik. Oku. 2, ikra'a, çoğul, ikra'u. İkra'i, sen bayan oku. İkra'a, siz ikiniz okuyun. İkra'ne, siz bayanlar okuyun. Kural aynı kural arkadaşlar. Hepsinde yapılan eklemeler aynıdır. Evet, ya'ridu, sunmak. İ'rid, sun. İ'rida, arz edin, sunun. İ'ridu, siz sunun. İ'ridi, bayan sen sun. İ'rida, siz ikiniz sunun. İ'ridna, siz bayanlar sunun. Evet, yeskunu fiilimiz var. Bunu da siz yapın demek istemişiz. Efendim, siz bunları doldurursunuz. Ama dağıtırsak yeskun emir olarak uskun, uskuna, uskunu, uskuni, uskuna, uskunne. Evet, yeşhedü'yü de yapın demişiz arkadaşlar. Biraz önce emrini yaptık birinci karesini. Neydi? Yeşhedü, y'yi attım. Destek elifi koydum. Sonunu cezmettim. Orta sesi e, destek elifinin dolayısıyla sesini de i koydum. Ne oldu? Ne elde ettim? İşhed. Evet, devamını siz getirin. Siz yazın. Kendinizi alıştırın. Ondan sonra benim verdiğim cevap üzerinden çekin. İşhed. İşhedâ. İşhedû. İşhedi. İşhedâ. İşhedne. Bir tane daha geldi. Asara yasiru. Suyunu sıkmak demiştik. Evet, y'yi attım. Sonunu cezmettim. Orta sesi i. Dolayısıyla destek elifinin de sesi i şeklinde gelmeli. Elde edeceğim emir formu i'sir. Evet. Devamını siz getirin. Ondan sonra benim cevabım üzerinden check edin, kontrol edin. Evet, buyurun yapın. İ'sir. İ'sira. İ'siru. İ'siri. İ'sira. İ'sirne.
Şimdi arkadaşlarım bu emir formu ve tablo üzerindeki çekimini uyguladıktan sonra serbest cümleler üzerinde uygulamaya çalışalım. Şu ana kadar gördüğümüz yapıları da harmanlayarak emir formlarını bunlarla birlikte kullanalım. Evet, hareket alanımız genişliyor. Ya Ahmet diyorum. İrkab. Evet, irkab nereden geliyor arkadaşlar? Emirlerden neye geri dönüş yapabilirsiniz? Geniş zamana. Evet, bir çorap söküğü gibi dönüş yaparsınız. Evet, bu fiil irkab, emir formu irkab olduğuna göre geniş zaman formu ne olur? Yarkeb, yarkebu. Yarkebu neydi arkadaşlar? Binmek. Merkep oradan gelir demiştik. Ya Ahmet irkeb, Ahmet bin seyyarateke, arabana, vezheb. Aslı ve izheb. İzheb emir formu bizi hangi müzariye götürür? Yezhebu. Zehebe yezhebu neydi arkadaşlar? Gitmek. Şimdi bu vesileyle şunu ifade edeyim arkadaşlar. Biraz önce söyledim bir iki vesileyle ayette okurken. Biz emir yaparken bir destek elifi koyuyorduk. Bu destek elifi niçindi? Kendisinden sonra gelen harfi okutmak içindi. Bir başka ifadeyle efendim fiilimizin emir yaparken attığımız geniş zaman harfinden sonra gelen ve fiilin birinci kök harfi olan harf sessizse buna destek elifi koyuyor. Evet, onun için, onu okutmak için koyuyorduk. Çünkü Arapçada sessiz ile başlayamıyoruz. Ama eğer vav gibi, f gibi bir bağlaç ya da bir önceki kelimeyle efendim kelimeden ses alarak birinci kelimeyi ikinci kelimeye bağlayarak okuyorsanız o zaman bu destek elifinin işlevi kalmıyor arkadaşlar. Evet. Mesela buradan vav olduğu için zaten kelimeye bitişik de yazılıyor. Efendim artık ben va izheb dememe gerek yok. Evet. Seslendirirken de seslendirmiyorum. Yazarken, hareke koyarken de koymuyorum. Onun için biz bu eliflere ya da hemze diyoruz biz bunlara. Hemze-i vasıl diyoruz. Tamam. Hemze-i vasıl, yani öncesinde harf olduğu zaman okunmayan hemze oluyor.
Zaten eliflerin harekeli hallerine hemze diyoruz arkadaşlar. Her ne kadar elif gibi gözüküyorsa da efendim normalde vav olmasaydı i diye şey yapıyoruz. İ diye okuyoruz. Dolayısıyla hemze oluyor. Evet, hemzeyi vasıl diyoruz. Geçilen hemzedir. Ama görselde kalıyor arkadaşlar. Bunlar hiçbir zaman görselden düşmüyor. Bu fiilin emir formunda olduğunu da ispat ediyor görsel düzeyde. Peki. Ya Ahmet, irkab seyyarateke. Arabana bin. Vezheb. Git. İlâ mektebike. Ofisine git. Es-sa'atu saat el-an şu an el-aşiretu ve-rubu. Onu çeyrek geçiyor. Evet, şu ana kadar öğrendiğimiz bütün yapıları adeta bu cümle içerisinde harmanlamış oluyoruz. Dediğim gibi hareket kabiliyetimiz genişliyor dili kullanırken. Ya İbrahim, ey İbrahim, İkra, oku. Evet, burada başta herhangi bir şey olmadığı için ikra. Suret el-Fatiha, Fatiha suresini. Fis-salah, namazda. Fi kulli rak'a, her rekatte. Evet. Kul kelimesini de öğrenmiş olduk. Kulli rak'a, her bir rekatte. Peki ya Fatıma, utbuhi, pişir. Tabaka pişirmek demekti değil mi arkadaşlar? Geçti. Yatbuhu geniş zamanımız. Zaten utbuhi'den hareketle geniş zamanımızı elde edebiliyorduk. Ve bu fazlalık bayanlara yönelik. Efendim fiilimizin kökü tabakadır. O zaman orta sesi de u olduğuna göre geniş zamanımız ne olur? Yatbuhu. Evet, yatbuhu fiili. O da üçlüye indirgediğimiz zaman tabaka oluyordu. Pişirmek. Bilmiyorsanız da sözlüğe bakabilirsiniz. Böyle bir fiil geldiği zaman karşınıza. Böyle bir fiil geldiği zaman karşımıza bunu da yapabiliyoruz. Peki. Utbuhi pişir. Lana bize. Lana bize demek. Lana. Taamen arabiyen bir Arap yemeği. Arabi bir yemek pişir. Ya ummi anneciğim irkebi. Evet burada geldi bakın. İrkeb eril. İrkebi anneme seslendiğim için irkebi diyorum. Bir.
Ma'ana bizimle. Kur'an'da ne var arkadaşlar? Ya buneyye irkeb ma'ana. Aslı ya buneyye irkeb ma'ana. Bizimle bin Nuh Aleyhisselam oğluna diyor. Orada bir tecvid kuralı var. O daha sonra öğreneceğiniz bir şey. Bizimle beraber bin fis seyyara arabaya. Ya Ali kul ekele fiilimiz arkadaşlar. Aslı ukuldur. Emir formu ukuldur. Geniş zamanı dolayısıyla ye'kul olur. Emir formu ukul olur. Bu ukulü kul diye sadeleştirebiliyoruz, hafifletebiliyoruz. Arapçada u sesi zor bir sestir. Dilin, affedersiniz, boğazın en derin noktasından efendim çıkıyor. Dolayısıyla telaffuzu zor bir harftir. Onun için u sesini Araplar çıkarmaz. Hatta horoz sesini andırır diye bunu telaffuz etmezler derler. Dolayısıyla kul diyoruz. Evet. Kul, kula ikiniz yiyin. Kulu siz yiyin. Kulu veşrabu. Değil mi var Kur'an'da? Yiyiniz, içiniz. Evet. Ya Ali kul halalen. Helal ye. Veşrab halal. Evet. Veşrab nereden geliyor? Yeşrabu. Üçlüsü şeribe. Neydi? İçmek. Şerbetten geliyor. Peki. Veşrab ve iç halalen. Helal ye, helal. Ya Hamza. Hamza. Uktub. Bir daha kullandık. Evet. Tablolarda vardı. Yaz. El-akde. Akdi yaz. Kontratı yaz. Thumma sonra. Thumma sonra demek. İrci'. Neydi arkadaşlar? Raca'a yerci'u. İrci' dön ile şerike, şirkete dön. Ya şevvalu. Ya şevval. İhcizi. Hacize yahcizu arkadaşlar. Yeni bir fiilimiz. Haciz etmek demek. Haciz yapmak demek. El koymak demek. Rezervasyon yapmak demek. Haciz işlemleri olur değil mi? Borçluluk hallerinde şu an hala hukukta kullanılan bir şeydir. Evet. El koyuyorsunuz haciz yaparken bir mala. El koymak işlemidir zaten haciz. Ayırtıyorsun yani, rezerve ediyorsun. İhcizi lana, bize rezervasyon yap. Ayırt. Hamse tezakir, 5. Tezakir tezkire demek arkadaşlar. Bilet demek.
Tezkire kullanılıyor. İşte tezkere çıkarıldı. Meclisten tezkere geçti. Yani bir anlamda bilet almış oluyor. Efendim, ilgili makam meclisten bilet almış oluyor. Olur almış oluyor. Ya Murat, Murat, ibhas, araştır. Bahase yebhathu araştırmakta, aramakta. An ile kullanılırdı. An rakam, rakamını araştır. Telefon Musa, Musa'nın telefon rakamının nosunu araştır. Ara, bul. Ya Şerif, Şerif Bey, itfa. Evet, defa'a yedfa'u arkadaşlar. Karşımıza gelmeyen bir fiildi ama Türkçe'de kullanıyoruz. Def etmek. Evet, def etmek, başından savmak demek. İtmek anlamına da geliyor. Evet, defa, müdafaa buradan gelir. Müdafaa ederken itiyorsun yani karşı tarafı efendim bir anlamda itiyorsun, önünden savmaya çalışıyorsun. Peki, İtfa aynı zamanda ödemek anlamı var arkadaşlar. Para ödemek, hesap ödemek anlamı da var. Yani parayı ödediğimiz zaman def etmiş oluyoruz. Para efendim insanın belasıymış ya, def etmiş oluyoruz. İtfa öde. Ucretel amile, bayan işçinin parasını öde. Ya Ali, Ali, ilbes. Evet, lebise yelbesu elbise kullanıyoruz. Giyin. Melabiseke elbiselerini, el cedide yeni elbiseler. Ya Yahya, Yahya, İbde. Bede'e yebde'u neydi arkadaşlar? Geçmişti bizde. Bede'e başlamak efendim. Önemli bir fiil. İbde başla. El amele işe başla. Mubekkiran erken başla. Mubekkir erken. Varci' ve dön ilel beyt eve mubekkiran erken. Evet, raca'a yerci'u fiili çok geçti bizde. Ya Zeynebu uşkuri şükreyle. Teşekkür et. Sadikateki bayan arkadaşına. Alel musaade yardımından dolayı teşekkür et. Bayan olduğu için uşkuri. Evet. Peki arkadaşlarım, bu dersimizde emir formlarını da halletmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.